Kesinlikle yorulmadım arkadaşlar. Her yerde koşturdum.
Neredeyiz Ata?
Şu an bir şey diyemiyorum. Neredeyiz?
Askanya.
Askania Market. Şurada da yazıyor Askania Market diye. Askania. Çok güzel yazılıyor vallahi.
Nasıl bir yer burası?
Yeşillik var. Anne göster bak, her yer yeşillik daha falan. Var arkada. Biz buraya geçen yıl da gelmiştik. Tabi o zaman YouTube kanalım yoktu. Ama başverin siz. Devam edelim. Sonra işte arkadaşlar gelin.
Neler var burada?
Gelin. Şurada. Anne sen orayı çekmiş miydin? O kazları.
Hı hı.
Arkadaşlar zaten göreceksiniz videoda.
Kazlar var.
Bunu ilk başa koy, tamam mı anne? Arkadaşlar göreceksiniz zaten kazları. Birazdan. Böyle bir yaptık. Bayağı da güzel oldu.
Evet, burada kahvaltı yapılabilir, değil mi?
Evet.
Akşam yemeği, yemek yenebilir.
Yemek yenebilir. Balık var, et var arkadaşlar. Gelmesini tavsiye ederim.
Konaklama var.
Evet arkadaşlar. Sonra şurada havuz var.
Bungalov evler var.
Havuz var. Otel burası aslında.
Evet.
Böyle dış...
Ağaç evler var. Teras gibi ağaç ev.
Evet, sonra hayvanat bahçesi var. Küçük bir tane.
Evet, bazı hayvanlar var.
Böyle hindi, tavus kuşu.
Hı.
Böyle.
Tavşan.
Evet. Zaten diğer videomuzda da göstermiştim tavus kuşunu falan.
Evet.
Kartal orada. Orası en büyüğüydü, yani büyüktü. Bu hemen iki adımlık bir yer.
Evet. Peki burası nerede?
Ama bayağı güzel.
Bir göl kenarında değil mi?
Evet, bunun gölün adı da arkadaşlar İznik Gölü.
Evet.
Bu İznik Gölü'nün suyu da arkadaşlar kesinlikle içemezsiniz. <laughs> Arkadaşlar bu bataklık değildir, onu söyleyeyim.
<laughs> Ay.
Bataklık mı yoksa?
Yok, bataklık değil.
Değil değil.
Yani göl kenarı.
Çünkü ördekler öldürdü.
Yazın yüzüyorlar burada.
Aa, arkadaşlar bakın.
Tabii.
Evet arkadaşlar çok güzel yüzüyor. Şuradan bir atlarsanız. Tak. Ama arkadaşlar derin olmamasına dikkat, derin olması için dikkat etmeliyiz. Boş verin arkadaşlar şimdi o konuyu. İşte burada bir sürü şey var. Kesin şu anda şey.
Böyle bir yer mi var? Aa, çok güzel. Sanki niye kapalı ya? Açılış kapanış diyor. 9.30'da açılıyormuş. Ne sesi? Ha, kuşlar. Bakın burada kuşlar. Baba. Baba varmış burada. Çok güzel. Görüyor musunuz arkadaşlar şu karşıdaki dağları? Herhalde videodan dolayı siz göremezsiniz. Orada küçük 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 köyler var arkadaşlar. Hatta bir sürü köyler var anne. Yakınlaştır bir. Yakınlaştırınca görüntü kalitesi gidiyor.
Yok şey olmaz. Görünmez. Bu yüzden gerek yok.
Boş verin arkadaşlar siz şimdi onları. Ben gözüm bir şeye takıldı. Aha da yok şimdi. Ya denizden sallanıyor. Ben de yengeç sandım. Denizden sallanan bir şeymiş. Aa! Gelin arkadaşlar devam edelim. Gelin gelin artık.
Aa bak şurası.
Aa, arkadaşlar gelin gelin gelin.
Ama dur bir fotoğraf çekiniyorlar. Çekinsinler.
Ha, peki. Arkadaşlar burada yat var. Gördüğünüz gibi. Bakın şurada yat var bir tane. Durun arkadaşlar. Boş ver. Şimdi onlar fotoğraf çekildiğinde şimdi biz de gideceğiz. Arkadaşlar gelin gelin gelin. Bakın kaz nasıl çıkmış oraya. Çıkabilir tabii. Zaten şurada kaz duruyor. Ha, bir tane çimlerin içine saklanmışlar. Anne.
Maskeni indirir misin?
Hayır anne.
Ah, güneş var. Arkadaşlar video çek.
Zaten videodaydım.
He tamam. Arkadaşlar bekleyin. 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 Durun bekleyin. Anne gel. Çok tehlikeli bir şey yapacağım.
Hayır, hayır. Orada asma merdiven mi var?
Görmüyor musun?
Gördüm.
Baba! Baba! Şuradaki merdivenden ineceğim. Altında arkadaşlar bir tane taş var. Aslında biraz ıslatayım. Şöyle bu arada orada devam edelim. Arkadaşlar iniyorum. Anne telefonu düşürme. Arkadaşlar bekleyin.
Merdivenin halatına tutman gerekiyor aşağıdaki.
Oradaki.
Evet.
Nerede? Tutuyor mu?
Evet. Bir basamak daha inmen gerekiyor şu anda. İnip halatı tutacaksın.
Anne.
Halatı tutacaksın. Evet. Evet.
Arkadaşlar diğer halatı tutuyorum. Diğer olur. Stop. Aşağı indim arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkacağım.
Evet, şimdi yukarı çık.
Yukarı çıkmak daha kolay. Anne.
Evet.
Hayır hayır, gel gel gel. Agah. Agah düşersin, gel anneciğim. Gel gel abi, fotoğraf çekinelim.
Bu abi düşmüş. Anne bu abi düşmüş. Arkadaşlar çıkıyorum. Her yerim kirlendi. Çok güzeldi. Bilerek düştüm. Ama tekrar çıktım. Düşmedim değil. Göç ediyorlar arkadaş. İleride bayağı güzel.
Girmediniz mi? Ay, arkadaşlar. Burada Askania'da ne varmış ya? Burası da ayak voleybolu değil mi? Ayak voleybolu. Aynı voleybol gibi değil mi? Ama nasıl öyle ayakla mı sadece?
Evet. Evet, mesela ben sana topu atıyorum burada. Sen yere düşürmeden ona pas atıyorsun. O da tekrar oraya atıyor. Hatta ata pas atıyorsun ve rövaşata atıyorsun. Böyle zıplayıp pat diye vuruyorsun.
Değil mi?
Bunlar da biz zaten Çin Kalesi derdik. Çin Kaleler.
Ama
Evet, küçük maç yapıyor.
neden bu kadar küçük? Çin Kalesi ne anlama geliyor ki?
Yukarı bakar mısın? Su kabakları.
Onlar ne? Su kabağı.
Gördün mü?
Arkadaşlar kesinlikle fotomontajdır.
Hayır.
Değil tabii ki de.
Vallahi kabağına bak.
Evet.
Aşağıda olsa koparırlar ha.
Bak ata, minik hali. Şurada.
Hani alayım mı?
Şuradan gösteriyorum. Hayır alma. Onlar kocaman olacak. Hani bizim balkonda gece lambası var ya.
Aa, tüyleri var. Aa, o mu?
Evet.
Hani böyle içini kırıyorlardı.
İçine uyuyorlar, kuruyor.
Evet.
Niye fotoğraf çekmiyorsun?
Videodayım.
Ha, doğru. Arkadaşlar şu anda at arabası değil mi baba bu? At arabasındayım. Tam at.
Dekor olarak kullanmışlar bunu.
Evet arkadaşlar şurada işte demirleri var. Benim dedemin babası, yani benim babamın dedesi, işte onun varmış işte at arabası. Babam da işte binmiş. Ama herhalde hastalar için bu uygun olmaz çünkü full sarsılıyor. Acaba hastalar o zaman neyle götürülüyor?
Ama eskiden normal otomobiller yokken
Acaba baba hastalar eskiden neyle götürülüyordu?
Bunlar da götürülüyormuş.
Ama sallanmıyor mu?
E ne yapacaksın? Yok başka araç.
Ambulanslar şu anda daha iyi.
evet.
Acaba gelecekte ambulanslar ışınlanacak mı arkadaşlar?
Havada uçacak. Uçan ambulanslar.
Ay, ama şu anda yok arkadaşlar o teknoloji.
Evet, ben şöyle bir dekoru göstereyim.
Ama olduğunda göstereceğim arkadaşlar. Ha, belki ben olmam. Benim çocuğum gösterir. Belki ben o çocukta da olmaz o zaman. Onun çocuğu gösterir. Yani ben dede olduğumda işte O zaman günün kapanışını yapıyorum. Eğer bu videoyu izlediyseniz hemen bir video daha gelecek arkasından. O da İznik Gölü arkadaşlar. İznik Gölü'ne gideceğiz şimdi. Haydi bay bay. Like.